Bugün 23 Nisan. Ben tatil çocuklarda farklı bir 23 Nisan olsun diye balığa getirdim. Turna avlayacağız. Hedef balığımız turna. Perç çıkarsa neden olmasın hesabı. Şöyle iki tane şamandıralı olta. Buraya da şimdi oturma yerimizi kuracağız. Bu yan taraflarda da spin falan yapacağız. Deneyeceğiz bakalım. Balık olursa görüşmek üzere. Önce turnasını aldık.
Ver şunu alayım.
Evet arkadaşlar.
Bırak.
Siz bunu götüreceksiniz zaten.
He.
Bir turna aldık. Bir turna da kaçırdık. Biraz da acıktık. Hava da bozdu. Şöyle oturduk. Çay. İşte domates, salatalık, ekmek. Zeytin peynir. Birader de çağırdım.
O da akşamüstü gelir.
O da iş çıkışı uğrayacak. Ondan sonra hava karardı mı gideceğiz. Yasin biraz daha masaya ekmeği atarsa zaten çaylar devirecek. Bize afiyet olsun. Balıkta görüşürüz. Aldım aldım. Ulan pörşmüş lengel lengel pörş ya.
Dört var mı ya?
<laughs> Gözünden yakalamışsın pörş. <laughs>
Hayvan isteyerek de gelmemiş.
Boğazına dedik de gözüne demedik ki.
Gözüne dizine durmuş.
<laughs> Attım ağzına girsin boğazına dedik. Bugün 23 Nisan. Ben tatil çocuklarda farklı bir 23 Nisan olsun diye balığa getirdim. Turna avlayacağız. Hedef balığımız turna. Perç çıkarsa neden olmasın hesabı. Şöyle iki tane şamandıralı olta. Buraya da şimdi oturma yerimizi kuracağız. Bu yan taraflarda da spin falan yapacağız. Deneyeceğiz bakalım. Balık olursa görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Şamandıraları attım bakalım. Ne olacak? Hafif dalga olunca şamandıraları birazcık şey yaptım. Dibe değdirdim gibi oldu. Bakalım. Çelik halatlı takım var ağızlarında. Ben de biraz spin yapacağım şurada. Deneyeceğim şansımı. Balık olursa görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Alo.
Kepçeyi de getir oğlum, kepçe. Kepçe kepçe.
Kepçe mi?
Kepçeyi al gel.
Kepçe mi?
He lan he, hadi.
Kepçe. Tamam bekle geliyoruz. Hoş. Tamam kapat hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, şu an turnayı aldık. Kepçe için yüzdürüyorum. Ağzının da kenarında. Yılın ikinci turnasını aldık. Hadi oğlum, hadi yavrum. Ver. Alabilecek misin? Sok kepçeyi, sok suya sok sen. Oğlum ayağını sokma suya. Ver lan şunu bana. Ver şunu bana. Ramazan şunu bana ver. Ayağını niye sokuyorsun oğlum suya? Kayar yavrum burası. Allah Allah.
Kamera açık, kendine kızdırıyorsun ya.
Baba bu mu?
Hayır oğlum o değil.
Nasıl ya?
O zaten yakaladığım şu anda.
Yeşil.
Onun sarısı gibi olan var. Kırmızı sarı gibi.
Sarı kırmızı.
Ha, o aynı silikonun
Daha büyük ya.
geçenki aldığımızdan büyük. De. Onu.
Sen şamandıralara bak ya.
Niye ayağını ıslattın sen? Ayağını ıslattığına da bakma da o kayalar şimdi kayar. Allah korusun. Ağzı da yırtmış zaten. Evet arkadaşlar.
Hadi. Dur oğlum. Hadi. Ama ver şunu alayım.
Evet arkadaşlar.
Bir fotoğraf çek.
Tamam, siz bunu götüreceksiniz zaten.
Babam bu kayalıklara geldi ya.
Benim telefonu al da bir fotoğraf çek bakayım.
Bir balık.
Tam böyle 42-43 santim kadar bir turna.
Abi ben burada çek yapacağım.
Açtın kamerayı.
Evet.
İşte şöyle şuradan çek. Şuradan oluyor. Dikkat etmesi niye basıyorsun şu anda?
Ben basmıyorum.
Basıyorsun.
Basıyorum abi.
Geç bu tarafa geç. Şuraya geç. Hadi.
Böyle mi?
Otur da çek. Çömel. Heh.
Ya şöyle çekeyim.
Tamam.
Öyle dur. Lan oha. Ma.
Sen onu bırak Yasin. Ben onu alırım.
Ma. Baksana abi.
Atacağız.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inşallah görüntüler gözüküyor çıkmıştır.
Bilmiyor ama. Az önce çıktı.
Evet arkadaşlar. Ramo. Yasin. Yasin. Kepçe Yasin. Kaşık taktım attım kaşığı. Gel gel kaçtı gel kaçtı. Atlayınca kurtardı. Hadi bana kepçeyi al da gel. Kepçeyi al da gel hadi. Bir turna aldık. Bir turna da kaçırdık. Biraz da acıktık. Hava da bozdu. Şöyle oturduk. Çay. İşte domates, salatalık, ekmek. Zeytin peynir. Birader de çağırdım.
O da akşamüstü gelir.
O da iş çıkışı uğrayacak. Ondan sonra hava karardı mı gideceğiz. Yasin biraz daha masaya ekmeği atarsa zaten çaylar devirecek. Bize afiyet olsun. Balıkta görüşürüz. Getir getir.
Aldım aldım. Ulan pörşmüş lengel lengel pörş ya.
Pörç var mı ya?
<laughs> Gözünden yakalamışsın pörş. <laughs>
Hayvan isteyerek de gelmemiş.
Boğazına dedik de gözüne demedik ki.
Gözüne dizine durmuş.
<laughs> Attım ağzına girsin boğazına dedik. Ağzına sok parmağını. Ağzına sok parmağını.
Şu an hareket edemiyorsun.
O getirsene.
Bir poz ver.
<laughs>
<laughs> Onu da götür onun yanına takıver ya.
Takalım.
Tel var.
Kaçırma. Kaçardım. Kaçardım.
E? Dediğin başına gelir zaten.
Ben yeter.
Ya pörşün vurduğu aşağı bak arkadaş ya. Gerçi ben pörşü var ya şamandırada şeyle yakaladım. Mısırla. Şamandırayla sazan avlarken mısırla pörş yakaladım. Vallahi var ya.